Şimdi stres ne yapar insanda? Şimdi vücudumuzun içinde neler yaptığını, nasıl insanı bozduğuna gelmeden evvel önemli bir nokta şu. Aslında stresin çeşitli bedensel hastalıklarla bağlantısı çoğu ruhsal bozukluğa göre daha fazladır. Mesela çoğu mide bağırsak hastalığı, çoğu cilt hastalığı, diyelim şizofreniden daha fazla psikolojik bir hastalıktır. Veya manik depresif hastalıktan veya obsesif kompulsif bozukluktan, takıntı hastalığından daha fazla psikolojik bir hastalıktır. Seyircilerimiz şunu diyenler mutlaka olacaktır. Ya benim yıllardır efendim midem yanıyor, karnım şişiyor, ishal oluyorum, kabız oluyorum. Ne yesem mideme oturuyor. 50 tane doktora gittim. Kime gittiysem bir şeyin yok dedi. İşte en sonunda sinirsel dediler, şunu yaptılar, bunu yaptılar.
Tam da bir seyircimiz böyle söylüyor. Vallahi ben sürekli rahatsızlanıyorum ama bu sefer çok kötü oldum ve devam ediyor. Bir türlü de doktorlar teşhis koyamıyorlar ve ben çok zor durumdayım diyor.
Tabii.
Mesela hani bu durum yaşanıyor.
Şimdi mesela stres ne yapabilir insan vücudunda? İşte irritable kolon veya kolon nörozu denilen bağırsakların kolaylıkla işte incinip tahriş olması hastalığı, sedef hastalığı, egzema, saçkıran, ülser ve gastrit gibi mide hastalıkları, fibromiyalji yani adele ağrıları, çeşitli eklem ağrıları, yüksek tansiyon, astım, şeker hastalığı, çeşitli kalp damar hastalıkları, cinsel sorunlar, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve bir takım enfeksiyon hastalıkları. Şimdi bakın enteresan bir örnek mesela uçuk hastalığıdır. Ne olur uçukta? Dudak çevresinde kişinin işte yaralar çıkıverir birdenbire. Çok da yaygın bir şeydir. Çoğu seyircimiz bunu yaşamıştır. Neden olur bu? Bu aslında bir virüstür, bir mikrop. Kişi hayatının bir döneminde kapar bunu solunum yoluyla, işte nezle, grip gibi hasta olan başka birinden solunum yoluyla bu kapılır. İşte burnumuzdan girer. Hücrelerin işte ağız çevresindeki hücrelerin içine yerleşir bu virüs. Uykuya dalar ama ölmez.
Bazen uyanır, kişi bir sabah kalkar, yaralar çıkmış. Ağzında, burnunda olduğu gibi. Neden birden uyanır o virüs? Bağışıklık sisteminin zayıfladığı dönemlerde uyanır. Ne zayıflatır? Yani bağışıklık sistemini. Başka bir hastalık mesela zayıflatabilir. Aşırı yorgunluk mesela zayıflatabilir. Stres zayıflatabilir. Çoğu kişi yani zaten hatta espri bile yapılır. İşte uçukla işte uçuk gördüğünüz zaman bir insanın yüzünde ya ne oldu dün gece rüyanda beni mi gördün?
Derler, evet.
<laughs> Veya ne oldu dün gece rüyamda seni gördüm der insanlar. İşte stres insan sırf ruh sağlığıyla değil beden sağlığıyla da insanın yakından ilgili bir şey.